Ama eğer bir bulursam kimin aldığını ben de onun canını alacağım. Ya anne ne demek sakin ol. O yüzüğün benim için anlamını sen biliyorsun. Aman be. Bir konuda da anlayın beni ya. Bir Allah'ın kulu da çıkıp derdimi anlasın yeter be. Üzülüyor musun? Ya ben ne yapıyorum? Son üç senedir yaşamıyorum bile ya. Eğer o yüzüğü bulamazlarsa şerefsizim dağıtırım burayı. O yüzüğü bulacaklar. Ha? Ne? Hayır, kimsenin sesini duymak istemiyorum. Hayır dedim. Kapatıyorum, hoşça kal. Komutanım. Bu iş hepimizi çok üzdü Ali. Keşke böyle bir şey hiç olmasaydı. Oldu ama komutanım. Evet. Umarım en kısa zamanda buluruz. Çocuklar deli gibi arıyorlar. Gördüğümü bilmiyorum. Hiçbir şey görecek halim yok komutanım. Mağdur durumda olan benim. Anlıyorum Ali. Mal canın yongasıdır derler. Ben de istemem hiçbir şeyimin kaybolmasını. Ama bu kadar yaygara yapman da çok ayıp. Canım yandı komutanım. Ne yapsaydım? Becerebilir misin bilmiyorum ama... ...efendi olmayı dene en azından. Yüzün bulunacak. Bulunmazsa da ben kendi cebimden para verip aynısını alacağım sana. Komutanım... Kes! Sen yüzün kaybolduğu için üzgünsün. Ben de bölümde böyle bir şey olduğu için üzgünüm. Daha fazla konuşursak kalbini kırabilirim Ali. Vallahi ben de üzüldüm babacanlar ya. Oğlum burada böyle yattığımız için olan bitenden hiç haberimiz olmadı. Hiç sorma ya. Benim bile leşem kaçtı namussuzum ya. Ya üzülmeyin bu kadar be. Oğlum cana geleceğine mala gelsin demişler. Bak Ali aklı başında bir arkadaşımız. Herhalde canı yanınca biraz fevri davranmış. Hepsi odur be. Ama Aman abicim ne fevri davranması ya. Ortalığı ayağa kaldırdı adam. Bulunması yok yere başımız yanacak. En az onar gün hapis diyorlar. Hem de alayda değil tümende. Ha. E ben tümende de yattım. Yani fena yer değildir aslında. <laughs> ya oğlum şaka yaptım be. Bakın merak etmeyin olmaz bir şey. Bak Yarın ben çıkarım buradan. Gündüz çarşıda gidin tozun eğlenin. Akşam hep beraber konuşuruz Ali ile. Tamam. Ha? tamam. Tamam tamam abi. Tamam. He, çözdü bile olayı Arıza. Ula Arıza şey gibi adamsın. He. Neydi ola o büyücünün adı? Gandal mıydı, gondol mıydı ne öyle bir şey. Kusura bakma Hamza. Biraz gürültü yapacağız ama. Bıktık oğlum senden bıktık. Taka. Yeter be. Bıktık ulan senden. Bak. Ulan yeter ulan! Ya. Nasılsın babacığım? İyi değilim. Ben de revirde yatıyordum. Başına gelenleri duydum. Üzüldüm, geçmiş olsun. Eyvallah, sana da. Yalnız takıldığın adamlara dikkat et. Arada eli uzun biri var. Ayıp olmuyor mu Ali? Lafım sana değil. Sen de yoktun o gece burada. Olsam bana da laf edeceksin yani. Sıkardı o biraz. Sıkardı sıkmazdı. Senin bir şeyin çalınsa ne hissederdin? En azından hemen çalındı demeyiz hoca. Kaybolmuşsa kimseye iftira atmayalım deriz. Daha bir aydır tanıyorum sizi. Nereden bileyim hırlı mısınız, hırsız mısınız? Üstelik sen o gece çok ilgilendin kolyemle ha? Ya ben de yalıdaydı be ya. Şakasıza takıldı adam. Abartma sen de. Konuşana bak. Zaten nasıl seni tutup da yaptılar anlayamadım. Kurda kuzu emanet etmişler. Ve bunu var ya. Şş, bak şimdi Ali biraderim. Bir yere kadar üzüntünü anlarız. Herhalde senin için değerliydi. Ya bırakın tıraşı Allah aşkına. Ne bileyim aranızdan birinin çalıp da çarşıda satmadın ha? Üstelik senin bir de paraya ihtiyacın vardı. Ne diyorsun lan sen? Hamza, ha? Hamza, bak abi. Abi. yavaş. abi, abi. geri al. Almıyor. Sen ya, kimsin lan? Abi. lan. Tutun ne çıktın lan? Kim ulan seni? seni? Kim, abi, sen, ya. Ya. kim ya. hırsız diyorsun ha? Kim hırsız diyorsun sen? çekil Çekil bari! kim diyorsun ha? Kim hırsız ya. Ya. ulan? Abi ya. Dur, ya. dur. Dur. ulan. Yapamadım. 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 Körlerdir. Ha kim hırsız? Kim hırsız? Tamam. Dur abi. Allah'ın işte. Al sana kolye. Senin yatağında. İçinde kızın birinin resmi var diye mi bu kadar önemli al ya? kızın biri değil o. Karım o benim. Daha doğrusu karımdı. Üç sene önce öldü.